Ay, günlerdir benim gözüme uyku girmiyor. Sana da bir şey diyemiyorum Ömer Bey'in kaybından dolayı.
Ay ne olur açma açma konusunu, acısı hala çok taze ne olur.
Ay çok özür dilerim, ben ne dediğimi bilmiyorum Allah aşkına.
Oy Allah'ım, güzel Allah'ım. Biz kime ne günah işledik de başımıza bu felaketleri veriyorsun. Ardı arkası kesilmiyor. Figen de başımın etini yiyor. Ev bakacağız, para lazım diye. Mazeret üstüne mazeret uyduruyorum ama bu dediklerin doğruysa çok korkuyorum Emine Hanım.
Ya dur bakalım, belki benim hüsnü kuruntumdur canım. Bu kadar insan para yatırdı bu işe.
Hmm.
Hepsi dolandırılmadı ya. Ben, ben evham yapmışımdır.
E bir haftadır telefonları açmıyorlar diyorsun. Ben en son aradığımda ana parayı da faizi de vereceğiz dediler ama yoklar ortada diyorsun. Ay yok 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 yok. Ah akılsız kafam. Ah bu kadar parayı kim kime dağıtır? Yani vardır bir çapanoğlu şu işin içinde desin.
Ablam daha kaç defa söyleyeceğim ben sana ya. Uzun zamandır birileri gidip geliyor buraya bu adamlara para verdik diye. Ama yoklar. Bunlar bir ofis kurmuşlar yakın zamanda, orayı da kapatıp gitmişler.
Kardeşim bak benim kocam öleli daha bir hafta oldu. Kocamın benim bütün birikimimiz bu adamların elinde. Allah rızası için giderken sana bir adres, bir telefon da mı bırakmadılar?
Ya ablam haklısın, anlıyorum seni de tanımadan etmeden bütün paranı el alemin adamına niye veriyorsun ya? Benim buradaki görevim sadece şu kapıyı beklemek. Abla o parayı bu adamlar aldılar çaldılar gittiler, ben sana söyleyeyim. Ya bak bu adamlar akıllı adamlar hiç adresi bırakırlar mı?
Tamam kardeşim tamam, biz anladık anlayacağımızı. Sen işine bak. Belli ki yardımcı olmayacaklar Asuman, gel sen. İnsanlık diye bir şey de kalmamış.
Ablam sanki bütün paranızı ben çalmışım gibi konuşma sen de.
Ay şimdi ben nereye giderim, ne yaparım? Figen'e bunları nasıl anlatırım? Bizim tek ümidimiz o paraydı. Yıllarca ağız kokusunu çeke çeke biriktirdik biz o parayı Emine.
Ben de Kenan'ın düğünü için gıdım gıdım biriktirdim. Ne yapsak Asuman? Ay biz polise mi gitsek?
Ne diyeceğiz? Polise gitsek ne diyeceğiz? Şuraya baksana, bütün insanların paralarını çalmışlar. Minareyi çalan kılıfını uydurmaz mı? Gitti. Gitti, bütün para gitti, gitti, gitti. Ben bunu Figen'e nasıl anlatacağım şimdi? Bütün para gitti.
Anne. Anneciğim iyi misin?
Mahvolduk biz. Bittik Figen. Mahvolduk.
An- anne bir dakika ne oluyor ya? Anlat, korkutma beni, ne oldu?
Bittik.
Al, al bir yudum su iç. Bir sakin sakin anlat bana, tamam mı? Hadi meraklandırma ne olur.
Ne var ne yok. Hepsini gittim. Bankere kaptırdım.
Ne bankeri anne?
Ah, aptal kafam, aptal aptal.
Anne dur.
Aç gözlü Asuman, aç gözlü.
Ay dur anne yapma. Bir dakika ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Ya kime verdin parayı? Ne bankeri bu ya?
Tanımadığım etmediğim bir adamın gittim eline tek tek bütün parayı saydım. <laughs> Ömer dedi ama yapma dedi, yapma. Ah, ah, aptal kafam, aç gözlü Asuman'a.
Anne tamam tamam. Anne, anne yapma ne olur tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Ah,
Tamam.
utanıyorum kızım. Vallahi çok utanıyorum. Kendi aptallığımdan utanıyorum ben Figen. Ah ne yaparız, ne ederiz? Nasıl yerine koyarız? O bizim bütün birikimimiz bizim. Gitti hepsi. Biz şimdi ne yeriz, ne içeriz, nereye gideriz? Buradan nasıl gideceğiz biz Figen?
Anne, beni dinle. Beni dinle tamam mı? Dünyanın sonu değil bak. Hallederiz. Halledeceğiz bir şekilde anneciğim, merak etme. Lütfen. Bak ben çalışırım. Özel ders veririm ha. Artık kolejde aldığım eğitimde bir işe yaramış olur tamam mı? Halledeceğiz merak etme. Bak. Koy verme kendini tamam mı? Bak benim sana ihtiyacım var anne lütfen. Ebru'nun ihtiyacı var sana. Tamam mı? Halledeceğiz ne olur. Ne olur anneciğim lütfen. Hadi kalk. Kalk bir elini yüzünü yıkayalım hadi.